ألهاكم التكاثر. حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين. لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
İstiksar değil derdimiz. Mağlubiyetse bu kabul. Evet, kabirlerde de ekser olan sizsiniz. Naimden sorgulanmak, teksir ettikçe, yıldız topladıkça da müzakere edecek dosyalar kabarıyor. Rabbin nimeti bir ikram, keramet kesrette, vahdet içinde kalmada. Taam-ı vahitle, gök ekiniyle beslenebilmekte. Mekabir sofrasında merzuk olabilmekte. Cahimi şehadet edebilmekte. Nicedir nicelik peşindesin. Nice nice düşlerin peşinde. Sen koşarsın, o kaçar. Sen tutarsın, o sıçrar. Tam tamam dediğinde, tam da yarım çeyrek bile tutunamadığını anlarsın. Bir hayalin peşindesin, bir serap düşer payına. Fani olduğundan unutkan insansın işte. Şaşkına şaşarsın birden. Olmayana eğilirsin. Bulunmayanı bulma peşindesin. Nitekim nicedir halin hal değil. İçine düştüğün açmazı cahimi görme zamanın gelmedi mi? Yaklaş, yaklaş ki yakınlaşasın. Aradığının çok yakınında olduğuna yakinen inanasın. Nimete doymak artırmakla değil, toplamak yığmakla bulunası değil, yitirdiğin niteliğe uyanmaya bak. Aç gözlerini, bak ölüler nasıl görüyor.